Polisin attığı gaz bombası fişeğiyle başından vurulan ve 15 gündür yaşam mücadelesi veren Mustafa Ali Tombul'dan iyi haber geldi. Son durumu ulusal kanala anlatan baba Mehmet Tombul, Mustafa Ali'nin bilincinin açık olduğunu söyledi. Tombul, suçlular gizleniyor, peşlerini bırakmayacağız dedi.
Hükümet istifa eylemlerinde polisin attığı gaz fişeğiyle başından ağır yaralanan Mustafa Ali Tombul'dan iyi haber var. Baba Mehmet Tombul, Ali'nin son durumunu ulusal kanala anlattı.
Tüm vatandaşlarımıza, tüm halkımıza yapmış oldukları hayır duaları için çok teşekkür ederim.
Polisin attığı gaz bombası fişeğiyle vurulan Mustafa Ali Tombul, yaşam mücadelesinde 15 günü geride bıraktı. Taksim İlk Yardım Hastanesi'nde tedavi gören Mustafa Ali'den 15 gün sonra iyi haber geldi.
Dün çok iyiydi. Çak çak falan yaptık. <laughs> İki elimizde bir şey. Hadi devamlı komik şeyler söylüyorum zaten. Gülsün. Gülümsüyor. Yani sarıldık birbirimize.
Mustafa Ali'nin babası Mehmet Tombul, oğlunun güçlü bir yapıya sahip olduğunu söyledi. Yaşam mücadelesinin yanı sıra hukuk mücadelesi de veren baba Mehmet Tombul, suçluların hala bulunmamasına tepkili.
Bir şey. Yani insanları da bu şekilde kandırmasınlar. Ya biz işte Müslümanız, biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Yok yani esas Müslüman insanlara değer veren, insanlar zor durumdayken yardım edenlerdir. İnsanların canını alanlar değildir.
Tombul görgü tanıklarına da çağrıda bulundu. Davanın peşini bırakmayacağını vurguladı.
Korkmayan birisi diyecek ki orada, ya biz kaydettik ya da gördük ya da şöyle diyelim, korkmayan da demeyelim, artık bu olayları olmasını istemeyen, insanların ölmesini istemeyen. Şu bir gerçek, bu dava kazanılacak hukuksal yönden.
Polislerin kask numarasının çıkarıldığına da değinen Tombul, suçluların gizlendiğini söyledi.
Polis vurmadı diyeceksiniz bize, yani karşı taraftan öyle diyecekler. Polisler vurdu o zaman. Neden? Kask numaraları kazınık. Neden kazınık? Demek ki bir şeyler yapacak ki kazınık. Bu geçerli bir sebep değil mi? Evet, tamamen suça dayalı bir şey. Yani suç işlenecek bu. Bir yerde suç işlenecek belli.